Dışarıda ne oluyor?
Hayır.
Birisi bağırıyor dostlarım. Eleven'ın bağırma sesi geliyor. Eleven.
Gelme.
Ne oluyor? Dışarıda birisi bağırıyor. Bir dakika, dışarıda birisi. Eleven orada. O kim lan? Bir dakika, Eleven'ın karşısında çok garip gözüken birisi var. Eleven'a mı saldırıyor? Bir dakika. Galiba Eleven'a saldırıyor. Tövbe estağfurullah ya. Gece gece ne oluyor? Catalina uyu, uyu hayatım sen.
Ne oluyor ya?
Bir şey yok, bir şey yok. Uyu sen uyu, ben geleceğim, tamam mı? Bir şey yok, bir şey yok, uyu. Dışarıda garip biri var da ona bir bakıp geleceğim, tamam? Bekle sen burada, geliyorum.
Biri mi var?
Bak dur diyorum. Konuşalım. Konuşalım, anlaşalım. Dur. Dur, bırak peşimi. Dur. Gelme. Hayır.
Hop! Buraya bak lan. Kimsin oğlum sen? Peki. Peki bunu sen istedin. Benim köyüme girip kapı kırmak neymiş sana göstereceğim. Hadi. Ne oldu şimdi, hopladın? Dur! Kaçma, bekle!
Dur diyorum. Dur. Dur dur. Kimsin sen? Kimsin sen? Dur diyorum. Hiçbir yere gidemezsin. Ya gitti, kimdi bu? Ne oluyor ya köyde yine? Bora neredesin?
Eleven, Eleven! İyi misin? Kimdi o daha demin sana saldıran ya, maskeli garip korkunç? Eleven, bana cevap vermen lazım. Sana soruyorum. Kimdi o ya? Ne işi var köyde? Ne yapmaya çalışıyor?
İyiyim ben. Teşekkür ederim beni kurtardığın için. Çok uzun hikaye onun kim olduğu.
Ne oluyor ya? Kimdi bu şimdi?
Bilmiyorum, ben de Eleven'a soruyorum, çok uzun hikaye diyor. Uzunsa anlatacaksın.
Çok eskiden tanıdığım biri o. Bana yardım ederseniz her şeyi anlatırım. Ama lütfen yardım edin.
Tamam, gelin benimle. Eve gidiyoruz. Konuşacağız. Tövbe tövbe ya. Gece gece bu kimdi şimdi ya? Baltalı katilimiz eksikti, o da oldu. Bak Eleven, ben bu köyde artık bir mukaat istemiyorum, tamam mı? Hey, gizli bir kanal açtım. Adı Boralo Filmleri. Kimse bu kanala abone olmadan sen abone olmalısın. Sağ üstte bir tane kart bıraktım. Tıkla ve abone ol. Ayrıca abone olursan ismin ekranda çıkıyor. Bu kanal gizli, unutma. İlk aboneler en değerlileri. Bu adam kim? Senin neyin oluyor? Baltalı baltalı geziyor, gecenin köründe köye giriyor, sana saldırıyor. Kim bu?
Eski sevgilimdi Boralo. Peşimi bir türlü bırakmıyor.
Eski sevgilim mi? Peki senden ne istiyor ki bu?
Özel komutlarımı almak istiyor benden. Eşya kopyalamada kullandığım komutlar.
Ha.
Eşya kopyalamada kullandığım komutlar. E peki burayı nereden bulmuş bu adam?
Hiç bilmiyorum onu. Bir fikrim yok o konuda.
Yani buraya reaktörle mi geldi peki, bunu biliyor musun?
Hayır, onu da bilmiyorum. Görmedim. Ama sandığınız kadar güçsüz biri değil o. Dikkat etmeniz gerekli. Ben onunla savaşamam.
E bizden o kadar hiperoksin iksiri aldın, pardon çaldın. Onları kullanamıyor musun ona karşı ha? Zor mu bu kadar?
Doğru söylüyor, evet. Hiperoksin iksirlerini kullansaydım bak ben hiperoksin içtim nasıl kaçacağını şaşırdı. Ayrıca reaktöre girdi dostlarım, yani reaktörün ne olduğunu biliyor. Az önce gördüğünüz direktman reaktöre girdi. Bak Eleven, artık ben bu köyde bir sorun istemiyorum, tamam mı? O yüzden de bu köyde bu sorun olmaması için de bak sorun olan her şeyi yok etmem gerekiyor Eleven. Bana şu anda bir şeyler söyle, sana yardım edeyim, yok.
Patron acil gelmeniz lazım, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu, ne oldu?
Gel çabuk koş patron, çok kötü.
Hayır ya, yine mi başlıyoruz ya, yine mi başlıyoruz? Ne oluyor ya? Ya ne oluyor Koko oğlum, bir şey oldu, ne olduğunu söylesene. Acaba Eleven'ın bu eski sevgilisiyle alakalı bir şey mi? Ne oldu, YouTube binasında mı bir sıkıntı var?
Patron bak burada bomba var, patlayıcı.
Patlayıcı mı? Bunları buraya kim koydu Koko?
Bilmiyorum patron, ben yukarıdaydım, aşağı indim, patlayıcı var burada. Bunu siz mi koydunuz, troll mü yapıyorsunuz?
Yok oğlum, ne troll yapıyoruz. Tam kıralım. E bunlar kırılmıyor Catalina, kırılmıyorlar. Eleven, bunu o yapmış olabilir mi senin bu şeyin? Sevgilin mi, eski sevgilin mi, neyse artık.
Kesin o koydu. O yapmıştır kesin.
Ay delireceğim ya, delireceğim ya, delireceğim ya. E bunları kıramıyorum ben.
Bunları sadece o kırabilir. Bombaya sağ tıklarsan ne kadar süresi kaldığını öğrenebiliriz.
Sağ tıklarsam. Tıkladım. 42 dakikası kalmış. Bu patla...
Ya şaka mı ya? Bir de sakin sakin anlatıyor ya.
Harbiden ya, biz ne günah işledik de bu kadar bu sıkıntı sorun bizi buluyor, ben anlamıyorum ki, anlamıyorum dostlarım, gerçekten anlamıyorum. 42 dakikamız var. Bu patlayıcıları sadece o mu kırabiliyor?
Evet, sadece o yapabilir.
Tamam, bu adam daha demin reaktöre girdi. En son reaktöre girdiği yerden onun yanına gidebilirim Catalina ve onu buraya getirip bu patlayıcıları imha etmesini sağlayabilirim. Koko.
Bir de patron, lafını bölüyorum da sadece burada yok ha. Bir de bizim evde de koymuş patlayıcı bizim eve. Bir de Bobby'nin evinde de vardı. Hele bir de Burak'ın pizzacısında da var.
Ne? Her yere mi koymuş patlayıcıyı? Hay delireceğim, her yere bir de patlayıcı koymuş Catalina, sadece YouTube binasına değil. Burada da var. Allah kahretsin, bunların dakikası ne kadar?
Ya amacı ne bu adamın ya?
Bu da 42 dakika diyor. Bilmiyorum, Eleven var ya, seni bitirdim, yemin ediyorum bitirdim bak. Bu patlayıcıları imha edemezsek bittin yani. Neyse gelin benimle, gel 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 gel. Mantıken bu adam reaktöre girdi dostlarım. Reaktöre girdiyse ben de reaktöre girerek onun yanına gidebilirim. Ve onu ikna edip ya da bir şekilde onu tutup buraya getirip bombaları imha ettirebilirim. Bunu yapacağız.
Olabilir. Ben kontrol edeyim.
Evet hadi gel. Hadi Catalina.
Dur kontrol ediyorum, bakıyorum koordinatlara ama bir dakika, bu ne? Çok değişik koordinatlar.
Çok değişik mi? Sıkıntı yok Catalina. Nereye gittiyse gideceğim ben de peşinden.
Emin misin? Bak ben de geleyim ha?
Siz sadece beni dinle. Köydeki herkesi uzaklaştırın, tamam mı? Siz de köyden çıkın. Ben onu bulup buraya getireceğim. Ve bombaları imha ettireceğim. Eleven, umarım yalan söylemiyorsundur. Umarım anlattığın her şey doğrudur. Bana verebileceğim bir taktik var mı?
Yapraksız ağaçları takip edebilirsin Boralo. Yaprakları hiç sevmez, hoşlanmaz.
Tamam, yapraksız ağaçları takip edeceğim. Okey, onu o şekilde bulabilirim.
Dur!
Ne oldu?
Söylesene bak, senin yüzünden bu durumdayız.
Boralo, oraya gittiğinde bütün eşyaların yok olacak. Götüremezsin.
Bir dakika, ne? Hayır gitmiyorsun bak, sakın gitmiyorsun asla oraya. Niye daha önce söylemedim bunu?
Ya Catalina, eşyalarım yok olsun, yapacak bir şey yok. Köy mü patlasın ya? Patlayıcılar var diyorum. Bunları sadece o adam imha edebiliyormuş. Bak sen içini ferah tut, tamam mı? Beni kimse yenemez Catalina. Onu gelip bulup buraya getireceğim. Ve tüm bombaları imha ettireceğim. Bana bir şey olmayacak. Eşyalara ihtiyacım yok. Ben eşyasız da savaşırım. Anlıyor musun? Hadi ben gidiyorum. Bana bol şans dileyin. Köydeki herkesi boşaltın buradan. Kimse kalmasın. Bay bay.
Sen benimle geliyorsun, hiçbir yerde kaybolmuyorsun, tamam mı? Hadi yürü şimdi, düş önüme.
Tamam Catalina, sakin ol.
Nereye geldim? Bir dakika, yapraksız ağaçlar demişti. Burada gerçekten yapraksız ağaçlar var. Şu meşaleyi alacağım. Bir de farkın... Sürüm değişmiş, sürüm değişmiş. Oyunun sürümü değişmiş dostlarım. Oyunun sürümü değişmiş. Hareketlerime bakın. Bir dakika, bu Minecraft'ın yeni sürümü. Ben az önce Minecraft'ın eski sürümünden bir anda yeni sürümüne mi geldim yani reaktöre girerek? Bu adam çok tehlikeli, ben size söyleyeyim. Ve hiçbir şekilde bakın, dediği doğru çıktı kızın. Eleven'ın dediği doğru çıktı. Envanterimde hiçbir şey yok şu anda. Her şeyim gitmiş. Bir sürü hiperoksinim vardı envanterimde. Hepsi gitmiş. Tamam, amacım ne olacak? Onu direktman kendi dünyama tekrardan yönlendirmek olacak. Bakın reaktör bloğu nerede? Reaktör bloğu bakın tam olarak burada. Onu buraya getirip şu bloğun içine sokmam lazım. Bunu yapabilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim yani. Bir dakika, yapraksız ağaçlar var, onları takip et demişti. Yaprakları sevmiyor demişti. Burada hep yapraksız ağaçlar var zaten. Her taraf yapraksız ağaç yani. Hiç yapraklı ağaç yok. İlerleyelim bakalım, belki bir şey bulurum. Ama bu Minecraft'ın yeni sürümü yani, şu anda bunu anladım. Ve bu adam kim tam olarak bilmiyorum yani, ismi nedir? Nasıl bir özelliği var? Bir baltası var. Elinde ha, ileride bir ev var. Zoom da atamıyorum ki, göremiyorum. Orada herhalde lan, o mu? Şu an biz zoomladık dostlarım. Evet o. Orada bekliyor, orada bekliyor, gördüm. Tamam, onu buraya çekmeye çalışacağım. Onu şu an yenemem. Elinde bir şey var. Benim hiçbir şeyim yok envanterimde. Bir meşaleyle onu yenmem mümkün değil. Zor yani, kolay değil. Orada tamam, orada gördüm. Acaba Türkçe biliyor mu? Yani mantıken Eleven'ın sevgilisi ise, eski sevgilisi ise Türkçe biliyordur. Buraya bak. Şş, bak. Ben de gel. Tamam mı? Aranızdaki problemi çözelim. Eleven sana komutlarını verecek. İstiyorsan gel. Eleven sana komutlarını verecek. Sen de artık eşya kopyalayabileceksin. Sana diyorum. Buraya gelir misin? Buraya gel bak, beni uğraştırma. Bak oraya gelirsem kötü olacak. Sana söylüyorum. Aranızda nasıl bir problem var bilmiyorum Eleven'la ama bak eğer gelirsen Eleven sana komutlarını verecek. Yani istediğin şeyi alacaksın ama benim de gelmen lazım. Burada durursan komutlarını alamazsın. Sana söylüyorum. Buraya bak hey. Aşağı gel, buraya gel. Hadi gelsene. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Bu müzik ne? Ne oldu? Tövbe bismillah. Ne oluyor oğlum? O neydi? Tövbe, vallahi korkuyorum dostlarım, ufaktan gerildim yani şu anda. Bilmediğim bir dünyadayım. Hiçbir şekilde eşyam yok. Bu adamın kim olduğunu bilmiyorum. Nasıl güçleri olduğunu bilmiyorum. Şu anda felaket gerildim. Tamam, müzik falan geldi daha demin, korkmayacağım. Belki o beni korkutmaya çalışmış, öyle bir müzik yapmıştır. Direkt eve gireceğim dostlarım, onunla konuşmaya çalışacağım. Ya da bana saldırırsa artık bir şekilde ona karşılık vermeye çalışacağım. Bilmiyorum. Bunun evine nereden girebilirim ben? Buradan girebilir miyim? Bir de ev yapmış kendine, şuraya bakın.
Tamam, buradan girebilirim. Ya da buradan mı gireyim, dur. Bak gerçekten seninle savaşmak istemiyorum. Eğer benimle gelirsen sana yardımcı olabilirim. Bak ciddi söylüyorum. Nereden gireceğim buraya ya? Bu nasıl bir ev ya? Yaptığın eve tüküreyim senin. Böyle ev mi yapılır? Bak bir gel istersen. Burada biraz dikkatli olmamda fayda var. Dikkatli olmakta her zaman fayda var yani. Bak gel istiyorsan bir Bak gel. Gel konuşalım gel. Kayboldu. Niye böyle müzik çalıyor sürekli? Kafayı yiyeceğim. Bak gel bir düzgünce konuşalım. Bak sana tekrar söylüyorum. Bir daha da söylemeyeceğim. Gel bir düzgünce konuşalım. Ben sana nasıl ulaşacağım onu da bilmiyorum ki. Orada. Geliyor. Dur. Dur bekle dur. Nasıl koşuyorsun? Dur. Dur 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 dur. Bekle bekle bekle. Sakin ol. Dur bekle. Oha. Eline balta aldı bu sefer bakın. Bu müzik niye sürekli geliyor anlamıyorum. Kalp atışları falan duyuluyor şu an. Bir bekle, bir sakin ol. Bekle bir konuşalım. Bekle dur. Dur bir konuşalım bekle. Bak rica ediyorum bekle. Saldırma bana. Bu çok tehlikeli dostlarım. Eleven doğru söylüyor. Bu gerçekten çok tehlikeli. Adam direktman bana saldırmaya gelirken şu an duyuyorsunuz müzik çalıyor. Bir bekle. Ya sen ne laftan anlamaz bir insansın. Sen ne manyak bir insansın ya. Git git git. Delireceğim. Suda bir de daha demin beni kovalarken fark ettiniz mi bilmiyorum ama aşırı hızlıydı. Uzaklaşacağım, belki sakinleşir, uzaklaşacağım. Bir sakinleş hocam ya, bir sakinleş ya. Ne kadar zor olabilir. Uzağa gideceğim, bekleyin. Uzağa gideyim. Bak müzik durdu. Uzağa gidince müzik duruyor. Nerede? Yine kayboldu bu, yine kayboldu. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Bu adamla biz nasıl konuşacağız ya? Çok da fazla vaktim yok dostlarım. Hızlı olmam gerekiyor. 42 dakika vardı patlayıcıların patlamasına. Yani şu anda belki yarım saat falan kalmıştır. Hızlı olmam lazım.
Ya Koko resmen her evde patlayıcı var ve hiçbir şey yapamıyoruz. Çok az zamanımız kaldı. Bora da dönmüyor hala.
Üzülme Katerina, patron gelir, onları da bombalarını da iptal eder yani. Ona ben güveniyorum her zaman. Hep güvenirim.
Ne oluyor burada?
O sorma Bobby ya. Elinde baltalı biri geldi, Eleven'ın eskiden tanıdığı biri. Her eve patlayıcı yerleştirmiş. Bunu fark edince de Bora onu kovalamaya başladı. Reaktörle o adam kendi dünyasına gitti. Onu yok etmek için uğraşıyor şu an Bora. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Her evde resmen patlayıcı var şu an.
Komut bloklarını evden getir Zoggy.
Tamam ama durun bekleyin. Şöyle bir şey var. Bu dünyadan eşyalar oraya geçmiyor.
Bunu çözebilirim, merak etme.
Bak hala orada dostlarım, buraya da gelmiyor. Oğlum bu entity mi oyuncu mu ne bu bilmiyorum dostlarım. Baltasıyla gezip gezip duruyor ya. Ya artık ne yapacaksan yap. Yani acaba ben bunu reaktöre direkt götürsem ya? Aynen mantıklı. Direkt ben bunu reaktöre götüreyim. Reaktöre belki girerse. Orada Bobby! Oğlum senin burada ne işin var? Sen buraya nasıl geldin Bobby? Nasıl geldin buraya? Bobby dur, oraya yaklaşma. Geliyor, dur yaklaşma oraya, geliyor. Bobby kaç. Bobby döver seni, kaç. Buraya gel. Bobby gel. Bobby bu manyağın teki buraya gel. Manyağın teki buraya gel.
Bu ne böyle be?
Bilmiyorum ben de tam olarak. Oğlum sende cihaz yok, sen nasıl konuşuyorsun lan?
Bu farklı bir sürüm boralo, cihaz gözükmüyor.
Evet bu farklı bir sürüm, onu ben de biliyorum. Bobby geri git. Geri git, bu manyağa bulaşılmaz. Oğlum sen niye buraya geldin? Buraya gelmen bir şey anlam ifade etmeyecek ki. Sonuçta eşyalarımız buraya geçmiyor. Yani şu anda envanterimde hiçbir şey yok ve bunu yenemiyorum. Bunu yenmemiz lazım. Köydeki her noktaya patlayıcılar yerleştirilmiş. Ve bu adam yapmış bunu. O patlayıcıları imha etmemiz için de bu adama ihtiyacımız var. O yüzden de bu adamı getirmemiz lazım da nasıl yapacağız? Geliyor Bobby, geliyor oğlum, bu geliyor, bizi yok edecek. Baltasıyla falan geliyor lan. Yürü yürü yürü, kaç kaç kaç. Bobby Allah'ını seviyorsan yürü yürü yürü. Bobby yürü, hiç uğraşmayalım, yürü. Yürü koş koş Bobby koş. Gel. Oğlum buraya ne olmuş lan? Ne yapacağız?
Merak etme boralo, bunu halledeceğiz.
Durdu, müzik durdu, müzik durdu. Nasıl halledeceğiz Bobby bu işi biz? Adama dokunamıyoruz bile yani. Bana bir tane baltayla vurdu, kendimden geçtim.
Bu adam bizi yakalamadan Zoggy'nin yanına gitmeliyiz. O bize bir sürpriz hazırladı.
Zoggy'nin yanına mı gitmeliyiz? Tamam gidelim, nereye gideceksek artık, tamam. Zoggy de mi burada oğlum? Zoggy'ni niye getirdin buraya bu adamın yerine? Biz ikimiz hallederdik diyeceğim de şu an hiçbir şeyimiz yok dostlarım. Biraz eşya kas. Bobby orada bak, orada bak, orada ne yapıyor? Tövbe estağfurullah. Manyak mıdır, deli midir? Oğlum şuna el hareketi, ha, el hareketi yap, şuna bir şey yap. Şimşek falan olmuyor mu?
Olmuyor, bu dünyadaki komut sistemi çok farklı boralo.
Allah Allah. Neyse, her yolu deneyeceğiz dostlarım. Ya şu an bize bir kılıç bir kalkan bile verseler, hani bir kılıç bir kalkan yapsak o bile yeter. Bence gidelim onu yapalım. Yani Zoggy şu an ne yapacak? Bobby ne Zoggy ne planladı, nasıl bir şey planladılar bilmiyorum ama yani bu adamla yumrukla savaşamayız ve şu an orada size zoom attık. Garip bir hareket yapıyor. Ne yaptığını da anlayamıyorum yani. Enteresan bir şeyler yapıyor orada. Delirmiş, iyice kafayı yemiş. Bizim bu adamı yok edip aslında yok etmememiz de gerekiyor Bobby. Bu adamı bizim köye gitmemiz gerekiyor. Köye götürmemiz gerekiyor. Çünkü patlayıcıları sadece o imha edebiliyormuş. Ve çok da vaktimiz kalmadı bu arada. Yani bir yarım saatten az kaldı. Ben sana diyeyim 25 dakikamız falan kalmıştır. O yüzden de ne yapıyorsak yapalım hemen hızlı bir şekilde. O adamı bir şekilde köye götürmemiz lazım. Tutup artık bir şekilde yakalayıp onu öldüremeyiz de. Öldürürsek çünkü patlayıcıları imha edemeyiz. Nereye gidiyoruz oğlum? Hadi gidelim, hızlı ol Bobby. Vakit yok. Yürü yürü yürü. Beni şu an bir yere götürüyor Bobby. Nereye götürdüğünü bilmiyorum. Ay, Zoggy orada. Geldik. Zoggy ne haber? İyi misin? Zoggy buraya hemen bir sistem kurmuş bile. 2 saniyede. Tamam şimdi ne yapıyoruz? Zoggy burada bu sistemi hazırlamış ama bu sistem ne işe yarıyor?
Zoggy bizim için biraz eşya hazırladı. Merak etme boralo, herkesi kurtaracağız ve o adamı yeneceğiz.
Tamam hadi hızlı olalım. Ne yapıyorsak yapalım. Zoggy'ye bak be dostlarım. Büyümüş artık, sistem yapıyor. Büyüdü bu çocuk, geçen sene bebekti ya, bebekti. Hadi Zoggy ne yapıyorsan yap bakalım koçum. Hadi. Şalter çekecek. Çekti. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Allah! Sandık geldi. Bu sandığın içinde eşya mı var? Adamsın lan Zoggy sen. Büyüdün de sen artık komut mu yapıyorsun benim? Koçum benim. Hadi şu psikopat herif gelmeden sandıktan eşyalar alalım. Kesin dostlarım bunlar sandığa mob picker falan koydular. Ben...
Bobby bunlar ne lan? Burada silah var.
Evet Boralo, bu silahlar Zoggy'nin, burada Mob Picker bile çalışmıyor.
Ha, Mob Picker'da mı burada çalışmıyor ya? Burada hiçbir şey çalışmıyormuş, tamam. O zaman ben şunu aldım. Hadi beni silah alın. Ben biraz altın elma da alayım. Şunları 3'e böleceğim bir dakika. Şunları da aldım, tamam, okey. Ben biraz altın elma da aldım. Silah da aldım. Siz de alın her şeyinizi, ne alacaksanız. Hadi gidip şu adamı indirelim artık. Ya da indirmememiz gerekiyor. Bir dakika, ne yapacağız abi? Bizim o adamın teslim olmasını sağlamamız gerekiyor. Aldınız mı silahları? Bobby.
Evet Boralo aldım.
Tamam hadi gidiyoruz, yürüyün. Yürüyün gelin gidelim. Şimdi o adamı hem öldürmememiz gerekiyor hem etkisiz hale getirmemiz gerekiyor. İşte Mob Picker olsa süper olurdu da Bobby'ler Mob Picker. Nasıl bir koşuş lan Bobby? Affedersin de zombi pigman gibi koşuyorsun oğlum. Değişik değişik koşma. Yürüyün. Yani Mob Picker olsa çok rahat olurdu ama Mob Picker'ımız yok. Yani bizim o adamı öldürmememiz gerekiyor. Ama bir yandan da etkisiz hale getirmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Yürüyün. Neredesin? Şşş, sana diyorum lan. Psikopat manyak. Dışarıya çık da bak düzgünce konuşalım bak. Şu anda silahlıyız ayrıca, haberin olsun. Başın belaya girebilir. Oğlum bunlar ne burada? Daha demin buradaydı dostlarım, bakın içeriye girmiş büyük ihtimalle. Tamam, korkmuyoruz artık ondan. Yukarıya çıkın, hepiniz yukarıya çıkın. Nerede bu? Evde misin? Hey! Bak sana diyorum. Gelin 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 gelin. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Dışarıya kaçıyor. Koşun, dışarıya kaçıyor Bobby. Koşmanız lazım. Allah, adamı kaçırdık. Durun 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 durun, adamı kaçırdık. Nereye gidiyor bu? Nereye gitti lan bu? Nereye gittin? Hey! Kaçma dur! Nereye kayboldu bu ya? Nereye kayboldu bu ya? Orada orada gördüm. Gördüm gördüm, yürüyün. Orada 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 orada. Oğlum burada bir ev daha var dostlarım. Bu adam nasıl bir yerde yaşıyor böyle? Bakın burada bir tane daha mekan var. Gel buraya. Sana diyorum. Kaçma, gel konuşalım bak. Sana saldırmak istemiyoruz. Buraya gel. Sana saldırmak istemiyoruz. Şuraya gel artık. Gel işte. Dikkatli olun abi, burada başımıza enteresan bir şeyler gelebilir. Bak. Bir kez daha söyleyeceğim. Şu anda bizi anlayabildiğini biliyorum. Biliyorum bunu, farkındayım. Nereye gittin? İçeriye girin, içeriye girin, dikkatli olun. Psikopat herif neredesin? Oğlum neredesin? Sana diyorum. Her an bir yerden baltayla fırlayabilir, dikkatli olun. Ne oluyor lan? O ne? Yukarıda zombi var. Silah var lan zombinin. Allah! Dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol. Zombiler silah mı kullanıyor? Ben yanlış mı görüyorum? Oğlum bu nasıl bir Minecraft? Baba iyi misiniz?
İyiyiz Boralo, iyiyiz. Nerede bu?
Yukarıdalar, yukarıda, yukarıya sıkın, yukarıya, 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 yukarıya. Nasıl çıkacağız yukarıya? Yukarıda bir şeyler daha var. Bizi buraya niye yönlendirdi bu psikopat herif anlamadım ama yukarıda bir şeyler var dostlarım. Yukarıda büyük ihtimalle. Allah, dışarıya çıktım. Göremiyoruz ki, yukarıya çıkıştı. Ha buradan buradan yukarıya çıkış buradan, tamam, yukarıya çıkış buradan, gelin. Gel gel gel. Nerede bu? Oğlum bu sesler nereden geliyor? İçeride de olabilirler, bir dakika, içerideler mi? İçerideler, gördüm. Buradalar. Sık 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 sık. Allah, mermi bitti, mermi bitti. Mermi mermi. Bobby sık, Bobby sık, Bobby sık, süpersin. Tamam, bunlar da gitti. Başka var mı? Yok.
Bu herifi bulamıyoruz ama dostlarım. Bizim o adamı bulmamız lazım. Dakikamız kalmadı artık. Belki 15 dakikamız falan kaldı. Patlayıcılar yok. Patlayacak. Bütün köy gidecek.
Boralo sen bir yukarı bak, biz de buraya bakalım.
Tamam ben yukarıya bakıyorum. Siz de burada kalın. Ben bir yukarıya bakayım. Belki çatının arkasında saklanıyordur dedi Bobby, doğru söylüyor. Bakalım da bloğum da yok ki ya, nasıl bakacağım? Adam da anlamıyor laftan yani. Onunla konuşmayı da bıraktım dostlarım çünkü laftan anlamıyor hiçbir şekilde. Neresi umursamıyor. Yok burada da yok herif. Şu an içeride bir yerde büyük ihtimalle saklanıyor ama nerede saklanıyor onu tam olarak ben de bilmiyorum. Bobby arka tarafta da yok, ben sana söyleyeyim. Başka bir yerden çıkacak ya da direktman buraya kaçtı direkt. Bak burada değil. Şu yukarıya bakmadık be. Geliyor Bobby! Bobby sık sık, Bobby sık. Bobby geldi. Sıkın sıkın sıkın. Zoggy! Hayır! Zoggy kaç! Zoggy çık oradan. Zoggy! Zoggy öldü! Hayır, hayır Zoggy gitti. Bobby sık, Zoggy gitti. Bobby sık. Hayır. Bobby, Bobby, Bobby! Tamam düştü düştü, silah düştü, silah düştü. Dur, dur, dur. Dur sakın kaçma, kaçma buraya gel. Kaçma, kaçma sakın buraya. Bekle, bekle dur, dur. Bitirdim oğlum seni, bitirdim seni. Zoggy'yi yok etti dostlarım, Zoggy'yi öldürdü. Ellerini kaldır, ellerini kaldır, ellerini kaldır çabuk. Bak beni duyabiliyor dostlarım, beni anlayabiliyor. Bobby sakin ol tamam mı? Bak şu anda mantıklı davranmalısın. Zoggy'yi kurtarabiliriz. Zoggy'yi burada buluruz bir şekilde. Sakin ol. Bunu öldüremememiz gerekiyor. Bombaları imha etmemiz lazım. Sakin ol Bobby, sakin ol.
Boralo, Zoggy'm gitti. Ne yapacağım ben? Pislik herif onu öldürdü.
Tamam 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 tamam, sakin ol. Sen sakin ol, tamam sen sakin ol. Geri çekil, halledeceğim ben bunu. Şimdi bizi takip ediyorsun tamam mı? Geri dönüyoruz. Bombaları imha ediyorsun. Eğer bir yanlış hareketini görürsem bak çok kötü olur tamam mı? Çok kötü olur yanlış hareketini görürsem. Yürü. Yürü. Şuradan direktman karşı adaya gidiyorsun. Yürü. Yüzerek karşı adaya gideceksin. Yürü. Soldan yürü soldan. Oğlum soldan bilmiyormuş gibi yapma. Yürü soldan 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 yürü. Devam et yürü. Gel Bobby. Bir şey olmayacak tamam mı? Sağdan gideceksin. Sağdan yürü sağdan. Oğlum sağdan gideceksin. Bir de dostlarım yarım akıllı fındık beyinli ya. Sen sakin ol Bobby tamam mı? Sakın yanlış bir hareket yapma. Şu anda bunu öldüremeyiz dostlarım. Öldürürsek bombaları imha edemeyiz. O yüzden de bunu köye götürmemiz lazım da Zoggy burada öldü, bir yerde spam olmuştur diye tahmin ediyorum. O yüzden canını sıkma Bobby tamam mı? Buluruz Zoggy'yi, sıkıntı yok. Yürü yürü. Yürü yürü hadi geldik. Şu siyah bloğun üzerinde duracaksın. Yürü, sen zaten iyi biliyorsun bazı şeyleri. Şu bloğun üzerinde dur. Dur orada bekle. Sakın hareket etme. Sakın hareket etme. Birazdan yok olacak. Hadi. Gidiyor mu? Tamam gitti.
Boralo sen git, ben gelmeyeceğim.
Gelmeyecek misin?
Gelmeyeceğim, Zoggy'yi arayacağım.
İyi tamam Bobby, sen o zaman Zoggy'yi ara tamam mı? Sakın yanlış bir hareket yapma. Yani kötü bir yerlere falan gitme. Zoggy'yi bulacağına inanıyorum ben senin. Ben geleceğim tamam mı? Bu bombaları imha ettirip hemen geleceğim. Tamam Bobby, dostlarım Bobby gelmiyor. Haklı ama Zoggy direkt öldü yani. Tamam ekran mavileşiyor. Ekran mavileşiyor. Geldim. Sakın hareket etme bak. Sakın. Burada bizim bölgemizdesin tamam mı? Buradan hayatta kurtulamazsın. Catalina getirdim. Ne kadar dakikamız kaldı? Yürü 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 yürü.
Ay, çok az kaldı, çok az kaldı, yapması lazım.
Hadi yürü, bombaları tek tek imha edeceksin. Sonra biz sana istediğini vereceğiz. Vermeyeceğiz tabii ki de. Niye verelim?
Allah Kim bu? Patron!
Koko geri çekil, geri çekil. Hadi lan bakma bana öyle, yürü hadi şu bombaları imha et, sana diyorum. Hemen bombaları imha et. Hadi. Bekleme. Tamam Catalina, rahat olun. Her şey bitecek. Tamam bunlar gitti. Düş önüme çabuk. Yürü. Yürü düş önüme. Çabuk yürü. Hala bakıyorsun. Catalina siz geride kalın, tamam mı? Burada kalın. Ben diğer bombaları imha ettirip geleceğim.
Tamam, dikkat edin, tamam mı? Dikkat et.
Dikkat et patron.
Şimdi sırada Bobby'nin evi var. O koyduğum bombaları tek tek imha edeceksin. Hepsini. Ve sonra seni hapse atacağım. Yanlış bir hareketini görmeyeyim. Çok kötü olur bak, haberin olsun. Gir içeriye. Hadi buradaki bombayı da imha et. Hadi. Aferin. Devam et. Tamam. Şimdi pizzacıya gidiyoruz. Yürü. Düş önüme. Hadi. Oğlum hadi sene lan. Hala yavaş yavaş gidiyor bir de. Senin yavaş yavaş gitmeye hakkın yok. Anlıyor musun beni? Ha, bana bir de vurmaya mı çalışıyorsun? Sakın bir daha deneme. Çok kötü olur, tamam mı? Yürü. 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 Hadi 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 pizzacıya yürü pizzacıya. Daha yapacağımız çok iş var seninle. Senin kim olduğunu, nereden geldiğini ve bizden ne istediğini öğreneceğim. Gir içeriye hadi. Bu bombaları da imha et. Çabuk. Aferin. Şimdi sen nereye gidiyoruz biliyor musun? Parmaklıklar ardına gidiyoruz.
Halletmişler midir acaba Koko'ya? Bitmiştir herhalde, değil mi?
Bence halletmişlerdir, patronun işini bitirir. Seslensene.
Bora, burada mısınız?
Buradayız hayatım, buradayız. Tüm bombaları imha etti. Siz köydeki herkesi geri getirin. Yani gönderdiklerinizi falan köye geri gelsinler. Tehlike kalmadı, ben bunu hapse atacağım, tamam mı?
Tamam, o iş bende ama sen dikkat et yine de. Hadi Koko.
Yeni hayatına hoş geldin. Hadi yürü. Ha nereye kaçıyorsun? Hala bak bir de kaçmaya çalışıyor. Oğlum seni var ya cızbız yaparım ha. Yürü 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 yürü. Yürü en sondaki hücreye yürü. Ömrünün sonuna kadar seni buradan çıkartmayacağım. Gir içeriye. Gir içeriye. Kapattım kapıyı da. Seninle sonra konuşacağız oğlum. Bekle. Birazdan geleceğim yanına ve sana öyle şeyler yapacağım ki aklın hayalin duracak. Sadece birazcık sabret. Geliyorum. Manyak ya. Neyse diğerlerine haber vereyim de onları rahatlatayım birazcık. Artık tehlike bitti.
Seni bitirdim.
Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.